Fethiye Adalet Sarayı'nın önündeyiz ve Cumhuriyet Savcılığına suç duyurusunda bulunmaktan başka çaremiz kalmadığı için burada bulunuyoruz. Bugün Karataş Deresi ve çevresinde yapılan uygunsuz imarlaşma, yapılaşma ve işgallerin şikayetini iletmek üzere Cumhuriyet Başsavcımızı ziyarete geldik ve toplu olarak dilekçelerimizi verdik. Olayı bir kere daha özetlememiz gerekirse, halkın malı olan Karataş plajı ve teknelerimizi denize kavuşturduğumuz Karataş Deresi bir özel şahıs tarafından işgal edildi ve bunu da bazı resmi kurum ve kuruluşlar güya yasallaştırdılar. Biz bunun yasallığının ötesinde bir gasp olduğunu ve halkın anasının ak sütü gibi helal olan yerlerinin birileri için kullanımına, tasarrufuna bırakıldığından eminiz. Bunun için de adaletten başka sığınacağımız hiçbir yer kalmadı. Ben şahıs olarak ve köylülerim olarak Yanıklar Köyü'nde yaşayan biri olarak şu anda oteller bölgesine giremiyorum. Deniz kenarına çıkamıyorum. Amatör bir balıkçı olmama rağmen teknemi denize indiremiyorum. O yolları kullanamıyorum çünkü inşaat malzemeleri tarafından geçiş alanlarımız işgal altında. Yani benim seyahat hak ve hürriyetim, anayasal en tabii şeylerim kısıtlanmış durumda. Bunlar için de yerel yönetimler maalesef bir işlem yapamıyorlar. Gerekçe olarak bize buranın tamamen turizm bölgesi olduğunu, Turizm Bakanlığı, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın kontrol ve denetiminde olduğu bahanesiyle hiçbir işlem yapamıyorlar. Ne yazık ki biz şu anda Karataş bölgesine girip çıkamıyoruz. Bir, mal güvenliğimiz yok çünkü her taraf inşaat malzemeleri ve inşaat makinalarıyla yoğunlaşmış durumda, tehlike arz ediyor. İki, girmeye kalktığımız zaman oradaki güvenlik görevlisi adı altında kişiler tarafından darp edilmekle tehdit ediliyoruz. Üzgünüm, bütün bunları bildirmek için Cumhuriyet Başsavcılığına grup olarak, doğa savaşçıları olarak yasal hakkımızı, dilekçemizi ilettik. Bundan sonra olacakları hep birlikte göreceğiz. Çok teşekkür ederiz her şey için.